Sizlere bu videomuzda elektronik sigaradan bahsedeceğiz. Nedir elektronik sigara? Gerçek sigaranın zararlarından koruyan, sigarayı tamamen hayatınızdan çıkaracak bir üründür. Sizler elektronik sigarayı aldığınız zaman bu şekilde bir paketle karşılaşacaksınız. Bu paketin içeriğinde elektronik sigara ve yan ekipmanları bulunmaktadır. Paketimizi açalım. Hemen şu şekilde paketimizi açalım. Gördüğünüz gibi paketimizi bir inceleyelim. Şu şekilde bir çıkarayım. Paketimi size tanıtmaya başlayayım sırayla. Evet. Bir tane şu şekilde bir kart ağızlık görüyorsunuz. Sigaranın içme kısmına benziyor. Onu tamamlayan bir uç görüyorsunuz. Buradan bunu bu şekilde birleştirdiğimiz zaman sigara, elektronik sigara meydana geliyor. Bakın, hep beraber takip edelim. Bu şu an bir elektronik sigaradır. Bu şekilde kullanımı vardır elektronik sigaranın. Ve şurada açma kapama düğmesi vardır gördüğünüz gibi. Buradaki açma kapama düğmesi vardır. Şu bölümde ise, bu bölümünde ise tamamen size sigaranın tadını veren bir sıvı vardır. O sıvı da şu gördüğünüz sıvıdır. Bu gördüğünüz sıvıyı bu bölüme dolduruyoruz. İlerleyen videolarımızda bu sıvının nasıl katıldığına da şahitlik edeceğiz. Şimdi biraz daha incelersek, bakın burada rakamları görüyoruz. 2 mililitre, 1.6 mililitre, aynı şekilde 1.2 mililitre. Bunlar doldurulmuş sıvının hacimleri. Bu hacimleri istediğimiz gibi belirleyebiliyoruz. Başka neden bahsedelim? Elektronik sigara bildiğiniz gibi şarjlı bir cihazdır. Bunun da şarj aleti yine şeyi de kutusunda beraber geliyor. Bunu buradan görelim. Şarj aleti bu şekilde. Ucunu görelim. Bunu bu şekilde bağlıyoruz buraya. Bu şekilde bağlıyoruz. Bağladık. Nereden şarj ediyoruz? Şöyle baktığımız zaman burada şarj edecek bir yer görebiliyor muyuz? Hayır. Bunu bu şekilde açıyoruz.
Açtık. Bakın şu kısımda, şu kısmı gördük mü hep beraber? Şu kısımda bir şarj ünitesinin bağlanacağı bölüm var. Bunu buraya yerleştiriyoruz. Hemen bu şekilde tam oturtuyoruz elimizle. Bakın şu an şarj ünitesi bağlanmış durumda. Son nokta olarak şundan da bahsedeyim. Bunu istersek bilgisayarda bağlayabiliriz. İstersek direkt prize de bağlayabiliriz. Elektronik video ile ilgili, elektronik sigara ile ilgili videomuz sona ermişti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.